Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. ÖSYM'den gelen son dakika açıklamasıyla Milli Savunma Üniversitesi sonuçları açıklandı. Umarım sonuçlarınız iyi gelmiştir. Özellikle askerlik düşünen arkadaşların gönlüne göre olmasını temenni ediyorum. Sonuçlarınız nasıl geldi, netleriniz ve sıralamalarınız beklediğiniz gibi geldi mi yorumlarda paylaşmanızı rica ediyorum. Ayrıca Telegram grubu linkini yorumlara bırakıyorum. Oradan sınav sonuçlarınızı da atabilirsiniz. Ayrıca ikinci açıklanan şey de sınav cevap kağıtlarınız. Yani optik okuyucularda yaptığınız işaretlemelere bakarak hangi soruları doğru, hangi soruları yanlış yaptığınızı görebilirsiniz. Cevap kağıtlarınızı görüntülemek isterseniz A I S üzerinden cevap kağıdı görüntüleme ekranına bakmanız yeterli. Cevap kağıtlarınız on gün süreyle yayında kalacak ve ardından sistemden kaldırılacak, bilginiz olsun. Son olarak bundan sonra yapmanız gereken şeylerden bahsedelim. Sınav sonucunuz iyi de gelse kötü de gelse yapmanız gereken ilk şey hangi derste ve hangi konularda daha çok hata yapmışsınız bunları tespit etmek. Bu tespit Y K S için gerçekten çok önemli. Hatalarınızı tespit edip daha sonra o konulara yoğunlaşırsanız Y K S öncesi eksiklerinizi kapatırsınız ve Y K S'de şu anki netlerinizden daha fazlasını yapabilirsiniz. Yani sonuç ne olursa olsun moral bozmayın arkadaşlar. Bu sizin kendi durumunuzu görmeniz açısından önemli bir fırsattı. Olaya bu şekilde bakın ve hatalarınızdan ders çıkartıp yolunuza devam edin. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.